Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. E, bu görmüş olduğunuz bandanayı birlikte örmüştük zaten. Şu şekilde. Ben buraya kadar, son sırasına kadar, şu altılı gruba kadar geldim. Şimdi bunu hem ölçülerini vereceğim size hem de e, bu kenar kısmındaki şu oya, kenar oyasını birlikte yapacağız. Şu şekilde bir e, santim vereyim. kırk yedi kırk sekiz santim kadar şu kafa çevresi, saracak o çevre. Şu kenar oyalı kısmını da şuradan şuraya kadar bir otuz altı otuz yedi santimde e, burası ölçü olacak. Bu şekilde ben size tekrar kaldığımız yer neresiyse bitirdiğimiz nokta şurasıydı biliyorsunuz ki. Şu altılı gruplar halinde çalışıp en son altı tane yaptık bu grubumuzu ve bu tam köşede ne yaptık? Orada kaldık. Bakın en son biliyorsunuz ikili pardon üçlü trabzan yapmıştık. İki zincir yapıp burada bir zincir yapıp hemen bu ürünümüzü, bandanamızı çeviriyoruz. Çevirdikten sonra şuradaki sık iğne kısmını yapacağız. Buraya iki tane sık iğne yapıyoruz. İlk olarak bir, iki. Şimdi her gördüğümüz e, trabzanın üzerine biz de sık iğne yapıyoruz. Bu ilki bir, iki, üç. Bu şekilde tam en son sıraya kadar, şuraya kadar yapmış olalım birlikte. Evet, ben e, sık iğnemi e, şu son sıraya kadar yapmış oldum. Burada deliğimize geldik. Şöyle bakın. Şu son deliğime geldim. Buraya da iki tane sık iğne yapıyorum. bir ve iki. Şimdi burada buraya döneceğiz. Şimdi şu kenara dönüp burayı yapacağız. Burada ilk olarak dört zincir yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Hiç başına almadan aynı deliğin içine bir sık iğne yapıyorum. Bir tane yaptım. Şimdi hep böyle dört tane zincir yaparak bu deliklere batacağız. iki, üç, dört ve geliyorum bu deliğimin içine bir adet sık iğne yapıyorum. Yine dört zincir, dört ve hemen bir sonraki deliğe geliyorum. Sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört ve ne yaptım? Bir sonraki deliğin içine girdim. Bakın görüntü böyle olacak. Yani hep böyle bu delikli çalışmamızı köşeyi de şu şekilde yaparak aynı şekilde köşeye de geldiğimde, yani şuraya bir sık iğne ile battığımda yine dört zincir yapıp bu defa ne yapacağım? Geleceğim buradaki deliğe batacağım. Anlatmama gerek yok. Yapabileceğiniz Düşünüyorum. dört zincir yapıp yine aynı bakın tüm delikleri bu şekilde yaparak ta ki şu sıraya gelene kadar yapmış olalım. Evet, bu şekilde sıramızı bakın şurada da anlattığım gibi tamamlamış oldum. Burada da yine dört zincir yaparak atladım ve sıramızın yani bu köşemizin tam sonuna kadar geldim dört zincir yaparak. Şu şekilde yine bakın en son buraya battım. Şimdi yine dört zincir yapıyorum. iki, üç, dört. Bu defa ne yapmıştık? Burada iki tane sık iğnemiz var bu deliğin içinde. İlkine ben de sık iğne yapıyorum. Şuraya bir sık iğne ile bakın yine tutturmuş oldum. Şimdi burada da gördüğünüz üzere aynı işlemi yapacağız. İkişer sık iğne atlayıp bu şekilde bu kısmı da sıranın sonuna kadar geleceğiz. Onu da gösteriyorum. Burada bir, iki, üç ve dört zincir yaptım. Bakın şimdi bir, iki tane atladım. Üçüncüsüne geldim. Bir sık iğne yaptım. Yine dört zincir yapıyorum. üç, dört, bir, iki, üçüncüsüne gelip sık iğne yapıyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. bir, iki sık iğne atladım. Üçüncüsüne geldim. Ben de sık iğne yaptım. Bu aralıklarla tam bu köşeye yani sıranın sonuna kadar gelelim. Orada artık oya kısmına geçmiş olacağız. Evet, sıranın sonuna gelmiş olduk. Şu şekilde. Buraya geldiğimde bakın yine dört zincir yapıp iki tane sık iğne atlayıp sık iğnenin üzerine batmıştım. Burada şimdi bir tane sık iğne kaldı son olarak. Ona da kaydırma yapacağım şu şekilde. Kaydırdım. Yine buraya da başına aldım direkt. Buraya artık ikili trabzan e, grupları çalışacağız. Şöyle bunu ileri alalım. Şimdi buraya geleceğim. Başına aldım direkt. iki tane ikili pardon üç tane ikili trabzan yapacağım ilk olarak. bir, iki ve üç. üç tane yaptım bakın. üç tane de zincir çekiyorum. üç tane yaptıktan sonra iki, üç. Şimdi burada direkt bunun içine yani üçüncü yaptığımın içine giriyorum. Geriden alıyorum ve buraya bir sık iğne ile bu ucunu sivri, biraz daha sivri durması için bu işlemi yapıyorum. Sonra yine başına aldım. Aynı deliğin içine geliyorum. İki tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Böyle bakın. Toplamda beş tane ikili trabzan olacak. Sonra bir sonraki deliğe gelip bunu buraya bağlayacağım. Bir sık iğne ile. Başına almadan bakın bağladım. Sonra tekrar başına aldım. Hemen bir sonrakine gelip yine aynı işlemi yapacağım. Bir ikili trabzan, ikincisi ve üçüncüsü. Üç tane yapınca dediğim gibi ne yapacaktık? Bir, iki, üç zincir. Bu şekilde içine giriyorum üçüncü trabzanın ve şu şekilde bağlıyorum. Başına aldım. Aynı deliğin içine kalan iki tane trabzanı yapacağım. bir ve iki. Gördüğünüz üzere oluştu. Şimdi bir sonrakine ne yapıyorduk? Sık iğne ile bağlıyorduk. Evet. Bu şekilde yaparak köşemize kadar gelelim. Köşede ne yapacağız? Ben onu göstereceğim. Aynı işlemleri buraya kadar getirelim. Evet, o sıramıza kadar şu şekilde yapmış olduk. Şimdi bu köşede ne yapacağız? Köşede bakın tam yedi adet trabzan yapacağız ve üç tane bu sivriliği yapıyoruz. Bu şekilde yaparak geldik. Şimdi benim yapmam gereken şey şu. Şimdi burayı sık iğne ile bağladık ya, bu son kısmı da. Burası tam köşem bakın. Şu delik. Oraya direkt geldim. İlk olarak bir trabzanı yaptım. Sonra tekrar bir tane daha yanına yapıyorum. iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve ne yapıyordum? Aynı işlem. Bunun içine girip şu şekilde bir örgümü tamamladım. Yine bir sonrakine bir trabzan, yanına bir tane daha, hep iki tane yapıp üç, ikincisinin tepesine biz üç zincir yaptım. Bir tane bu pıtırık veyahut da işte sivrilik neyse onu yapıyoruz. Tekrar bir tane trabzan yaptık. Bakın hep ikili gruplarda ikincisinin tepesine bu işlemi yaptık. Bir yaptım. Burası ikincisi. Bir, iki, üç zincir yaptım ve son olarak buraya bağladım. Bakın üç tane oldu ve bir tane daha aynı deliğe son olarak yedinci ikili trabzanımı yaptım. Görüntü bu olacak yaptığınızda. Sonra bir sonrakine ne yapıyordum? Deliğime gelip burası bitti. Ee, köşe kısmı bitti. Buraya gelip sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde başına aldım. Yine bir adet ikili trabzan, yanına aynı şekilde ve üçüncü trabzanı yaptım. üç zincir çekiyorum.
Ve buraya geldim. Aynı işlemi yaptım. Ve son iki tane daha aynı deliğe ve bir sonrakine gelip ikili trabzanımı yapıyorum. Ne oldu? Köşem görüntüsü bu şekilde olacak. Ve onu sıranın sonuna kadar şuradaki işlemi buraya gelip buraya gelene kadar yapacağız ve burada bitireceğiz. Orasını anlatmama gerek yok. Burada yine ilmek kaydırma ile bu ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine bağlamış olacağız. E, şu kısmı ben e, zaten video olarak anlatmıştım. Açıklama kısmına e, bu ipin e, linkini at, e, koyacağım. Oradan videosunu seyredebilirsiniz ve oradan yapabilirsiniz. Açıklama kısmına muhakkak bakın derim bu videonun. Çünkü bunu ayrı bir videoda kısa bir video olarak çekmiştim, e, ipin yapımını. Böyle çiçekli bir şekilde de ipini yapmıştık birlikte. Ve bu kenar oyasını da şu şekilde belirteyim. Yapacağınız kırlentlerde, battaniyelerin kenar kısımlarında çok güzel uygulayabileceğiniz bir kenar oyası. Bu şekilde benim anlatacağım e, bandananın kenar oyası, kenar kısmı. Tekrar bir sonraki e, projelerimde, videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.